Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün önemli bir duyuru yapacağım. Ne duyurusu olacak? Ee, bunu söyleyeyim ilk önce. Kanal duyurusu olacak. Ee, nasıl bir e, düzen şey olacak? Duyuru olacak. Arkadaşlar görüyorsunuz şu an e, benim masa üstünde şu an Minecraft yok. Neden yok derseniz arkadaşlar oyunlarımda da Minecraft yok. Görüyorsunuz zaten. Ee, neden yok derseniz arkadaşlar Minecraft'ı artık açılmıyor. Ee, nedenini ben de bilmiyorum. Texture pack'lerim burada hepsi. Ee, bilmiyorum artık Minecraft açılmıyor. Arkadaşlar Minecraft'ın açılmaması sebebini bilen varsa e, aşağı yazabilir. Ee, şey crash veriyor arkadaşlar. Neden crash veriyor? Şey diyor, e, ben Minecraft'ta RAM verdiğim için arkadaşlar crash veriyormuş. O yüzden oyun açılmıyor. Bunun sebebini bilen varsa arkadaşlar aşağı yazsın. Eğer bilmiyorsanız aşağı e, Minecraft'ı atabilirseniz çok sevinirim. E, çünkü Minecraft artık açılmıyor bende. E, sizin oynadığınız Minecraft'ı atabilirseniz bana çok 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 sevinirim. Minecraft e, sildim. Tamamen açılma, açılmıyordu. Gördüğünüz gibi. Ay gördüğünüz gibi demişim, açılmıyor yani. Ee, o yüzden aşağı yoruma Skype'imi yapacağım ben. Açıklamaya Skype'imi koyacağım. Oradan beni ekleyip ee, şey Minecraft'ta atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Ee, çünkü e, Minecraft olmazsa arkadaşlar Minecraft videoları da gelmez. Ee, yani video hiç gelmez. Kanalı bırakabilirim hatta. O yüzden kanala devam etmemi istiyorsanız aşağıya Minecraft'ın indirme linkini koyabilirsiniz ya da direkt beni Skype'den ekleyip e, atabilirsiniz. E, böyle yani bu bir, bir, bir duyuru bir duyuru videosunda sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ee, bu duyuru çok önemli bir duyuru. İzlemenizi tavsiye ederim. Ee, yoksa olmazsa artık Minecraft videosu gelmez. Yani bunu size söyleyeyim.
Hatta hiç video gelmez. O yüzden e, bu duyuru çok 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 önemli. E, neyse arkadaşlar, bir video, bir duyurunun, önemli duyurunun da sonuna gelelim. E, yani bu kadar diyeceğim, bu kadar. E, atabilirseniz çok çok sevinirim. Cam Studio'ya çekiyorum. E, neden derseniz şey, Fraps'ta çekecektim ama Fraps'tan ekran videosu çekilemediği için e, Cam Studio'dan çekiyorum. Neyse, bir duyurumuzda sonuna gelelim. Minecraft atarsanız çok sevinirim. Ve like ve yorum atmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.